Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğal sayılarla çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi video geçmeden önce arkadaşlar yorumlara istediğiniz bir konu varsa onu yazabilirsiniz. Onun da videosunu çekebiliriz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da yani beğenmeyi de unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki verilen çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar 9'dan 5 çıktı. 4. 7'den 8 çıkmaz. 17'den 8 çıktı. 9 arkadaşlar. Burası birden bu 0 oldu. Çünkü böyle vardı. 0 yani. 8'den çıktı arkadaşlar. 6. 6094 oluyor. Yani bu cevabımız Bursa arkadaşlar. İkinci soruda aşağıdaki öğrencilerden hangisi yukarıda verilen çıkarma işleminin sonucunu doğru bulmuştur diyor arkadaşlar. Hemen buraya yapalım. 64.520 diyor. 46.835 46.835. Hemen çıkartalım arkadaşlar. 0'dan 5 çıkmaz, ondan 5 çıktı 5. Burası bir elde 11'den 3 çıktı. 8 arkadaşlar. 4 14'ten 8 çıktı arkadaşlar. 8'den 4 çıktı. 4 yani 6 arkadaşlar. Burası da 3 oldu. 13'ten 6 çıktı. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Bundan da 7 kaldı. Arkadaşlar 5'ten 4 çıktı. Yine 1. 17.685. Yani arkadaşlar Irmak yani Adana doğru cevap. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki 3. sorumuzda aşağıdaki öğrencilerden öğretmenlerinin verdiği çıkarma işlemini yapmıştır. Buna göre hangi öğrenci bulduğu sonucu yanlıştır? Hemen bakalım arkadaşlar. 12'den 3 çıktı 9 doğru. 10 burası böyle varmış 0. 10'dan 2 çıktı 8, bu da doğru. Sonra 4 4'ten 4 çıktı 0 evet. 11'den 5 çıktı. Arkadaşlar bu yanlış. Yani 11'den 5 çıktığında kaç olur? 15 6 olur arkadaşlar. Yani 5 olmaz. Ondan dolayı 9'dan da 4 çıktı. 4 zaten arkadaşlar burası direkt yanlış. Direkt bulduk yani Tuğba. İşte. Ama yine biz diğerlerine bakalım. 6'dan 2 çıktı 4. 8'den 6 çıktı 2. 9'dan 8 çıktı. 1 1 1 1 1. 9'dan 8 çıktı 1. Evet. Arkadaşlar 10'dan 0, yani buradan bir elde aldık 10. 10'dan 1 çıktı 9. 6'dan 2 çıktı. Yani 5'ten 2 çıktı 3. Yani bu da doğru. 4'ten 1 çıktı 3. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 0, yani 8 olacak aslında. Çünkü elde verdi 8. 2'den 2 çıktı 0. 7 direkt aşağı iniyor 7 olarak. İşte arkadaşlar direkt Tuğba işaretlemiştik zaten. Şimdi arkadaşlar dördüncü sorudayız. Diyor ki arkadaşlar, bir nakliye şirketinde ait tırın eşya yüklü ağırlığı 16.705 kilogramdır. Tırın boş ağırlığı 13.220 kilo olduğuna göre taşıdığı eşyaların ağırlığı kaç kilogramdır? Arkadaşlar zaten burada direkt bulabiliriz. 16.705, 13.220, 13.220 çıkart 5. Sonra 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 2 çıktı. 7'den 2 çıkarsa da arkadaşlar 5. 6'dan 3 çıktı 3. 'den 1 çıktı 0. Arkadaşlar burada pardon arkadaşlar. Burada bir elde verdiğimiz için burası yanlış oldu. Aslında burası 4 olacak. Yani arkadaşlar 3485 kilo taşıyormuş aracında. Şimdi arkadaşlar bir arka sayfamıza geçelim. Eymen 647 5. sorumuzda Eymen 647 TL'ye aldığı cep telefonunu 250 TL'sini indirim kuponuyla ödüyor. Bir dakika arkadaşlar. Eymen 647 TL'ye aldığı cep telefonu 250 TL'ye indirim kuponuyla ödüyor. Buna göre Eymen'in geri ödemesi gereken tutar kaçtır? Hemen arkadaşlar 647'den 250'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. 7, 14'ten 5 çıktı 9, 6'dan 2 çıktı 4, 497. Yani arkadaşlar burası da Adana oluyor. Altıncıda da böyle bir şey varmış. Yukarıdaki verilen çıkarma işlemine göre eksilen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada eksilen sayı bulmak için 10 Pardon. Kalanla arkadaşlar şey çıkartacağız. İşte arkadaşlar adını şu an unuttum ama şu ikisini çıkartacağız. Ay, toplayacağız. 10.467 bir de 8634. 8634. Hemen çıkartıyoruz. 7'den 4 çıktı arkadaşlar. 3. 6'dan çıktı. 3. Arkadaşlar yazım biraz kötü olabilir. O yüzden dolayı kusura bakmayın. 8. Ben de anlaşılır olsun diye şunları çağırmış şuraya. 3, 3, 8. Evet arkadaşlar. Sonra pardon arkadaşlar. Ah ah ah. Arkadaşlar işte böyle insanın kafası da karıştırabiliyor çıkarırken. Siz yani hep dikkat edin. Benim burada bir dikkat eksikliğime denk geldi. Hemen 10.467'ye çıkartalım. Ay toplayalım. 8.634. Hemen toplayalım. 1 4 arkadaşlar. 11 11'in biri elde var 1. 6 3 daha 9 1 elde var 10 10'a 0'ı elde var 1. 6 4 daha 12 13 13'ün 3'ü elde var 1 8 9. 9 olursa da 1 de aşağı yani 19.301. Pardon arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar. 100 190. Bu bir dakika. Evet arkadaşlar değişik oluyor. 19.101 çıkıyor cevabımız. 7. soruya çıkalım. 7. soruya geçelim. Buna göre ilk şuraya bakalım. Mehmet Bey 87.750 TL'ye aldığı otomobilin 2 yıl sonra 93.250 TL'ye satmıştır. Buna göre Mehmet Bey toplam kaç TL fiyat arasındaki kaç fark varmış? Yani 87.000 ile 93.000 arasında. Bunda farkı da bulmak için arkadaşlar zaten hep çıkartıyoruz. 93 250 80 yani o da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Fark deyince direkt çıkarmak. Hemen çıkartalım. 80 750'ymiş. 750. Hemen arkadaşlar zaten direkt elden çıkısı burası 0. 12'den 12'den 7 çıkarsa 10'dan 7 çıktı 3. 3, 2, 5. Yani burası böyle. Hemen arkadaşlar burası da 3, bir elde verdiği için 12. 12 yine 5. 8'den 8 çıktı. 0. Neden 8'den 8 çıktı? Çünkü bu buraya elde vermişti. Bir elde vermişti. Ondan dolayı 5500 arkadaşlar. Yani bunun cevabı da Bursa oluyor. Evet, şimdi 8. sorudayız arkadaşlar. İlaç firmasında çalışan Dilek aynı elemanın seçilebilmesi için ayda 1500 tane ilaç satması gerekmektedir. 768 tane ilacı satan Dilek kaç tane daha ilaç satarsa aynı elemanı seçebilirmiş. Yani arkadaşlar 1500'den 768'e çıkartıyoruz. Ondan 8 çıktı arkadaşlar. 2. Bu da oraya getirirken 9 oldu. 96 çıktı 3. 4'ten 7 çıktı. 14'ten 7 çıktı. Arkadaşlar normalde 3, 3, 7, yani 7 arkadaşlar. Burası 1 olmayacak çünkü elde verdiği için burası direkt 0 oldu. 732 yani Adana burası da arkadaşlar. Yukarıda verilen çıkarma işlemine göre kare artı yuvarlak artı yani daire artı üçgen artı toplam kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 4 3 burası 3 kalacağına göre arkadaşlar burada 3, 1 var. Yani direkt bunu şey yapabilirsiniz. 1 var ki 3 kalsın. 0 6 4. Yani bu 10 oluyor arkadaşlar. 0 bu 10 oluyor. 6 4 oluyor. Yani buradaki sayı bir elde diyor. Burası 4 olması için 7 ama aslında 8 arkadaşlar. Yani elde veriyor ya. Bunu hem 7 ya da 8. Çünkü arkadaşlar işlemimiz 7 ile yanlış çıkarsa biz 8 ile deneyeceğiz. Arkadaşlar sonra 7'den 8'den evet 7'den 3 çıktı 4. Sonra 6 kalması için 8'den 2 çıkması lazım. Daire 2. Yani şimdi buna 2. Üçgen 1 eşittir. Artı karede 7 yazarsak artı 7 2 9 1 de 1 10. Bu 8 olsa 8 2 10 11. Şimdi arkadaşlar 9'da 12'yi direkt eledim. Çünkü zaten 7 2 9 direkt oluyor. 12 hiçbir zaman çıkmıyor. Arkadaşlar burada ama normalde sayı 8. Elde verdiği için 7 düşmüş. Ama bize buraya asıl sayısını sorduğu için 8'i oluyor. Yani bu cevap C oluyor. Böyle şeylerde kafanız karışabilir. Çünkü arkadaşlar eldeyi verdiği, yani eldeyi verdiğinde hesaplıyoruz. Öyle. Yoksa yani ben bunu direkt 7 olarak hesaplasaydım 10 çıkar, yani yanlış cevabı işaretlerdiniz. Yani ondan dolayı o elde kısmına dikkat etmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar son sorumuz 10. soru. Duygu'nun arkadaşlarına sormuş olduğu sorunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Ne sormuş arkadaşlar bize? Çıkanı 521, farkı 7062 olan çıkarma işleminde eksilen kaçtır? Arkadaşlar burada eksileni bulmak için 7062'den 521'i çıkartıyoruz. 7062 değil mi? Evet. 7062 arkadaşlar. 521. 521 çıkar. 2'den bu çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 4, 10'dan 5 çıktı. 5, 6, 6541. Arkadaşlar video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.